Allah bilir.
Tabii ki yani de. Her şey olduğu gibi. Ulan yumu- yumurta kafa yorumu Tamer'in mesajı yani.
beş yüz elli.
<laughs> Şeye takılmış. Otomoda takılmış. Şaka gibi. Kel atmış T P'de takılmamış mesela.
Hadi bakalım.
Ne?
Depara kalktık. Hangimiz geçecek? Namlumu çevireyim de sıkayım biraz. <laughs>
Ben de sıkayım da yavaşla falan.
T T iki olsa hızlanırdı burada.
Biraz.
Ya otuzda giderken kırkı görüyor, geri düşüyor işte.
Bunu bayırdayken sıkmak lazım.
Çift atınca.
Bu elden sonra da bir şey yaparız. Yayını kapatırız Allah'ın izniyle.
Hı hı. Ben spot dedim.
Afiyet olsun. Ben de artı yedim.
Izgara spot.
B S yetmiş beş M beş. iki yüz yetmiş yedi bayağı önde gidiyor şu an. Orada durmaz umarım. Helalden karşıya geçti.
Rhino var.
Hı hı.
O kaç has- hasar atıyor?
dört yüz doksan üç mermi.
Hadi be.
dört saniye aralıkla
Bas bas yoldaş, geldim.
doluysa atar. Düzgün nişan alana. Heh.
Yersin herhalde ama.
Tamam ben bitiririm, sen devam et. Artı bitirdi, çok güzel. <clears throat> Peşindeyim.
E nerede la bunlar?
Avcılar kaçmışlardır. Kaçmamışlar.
Geril kaçıyor. İki <laughs> tane bir.
M beş Y var sağda. M beş Y'ye dalıyorum. Mouse var bir de.
Oo, M I'yi, M I'yi.
M beş Y'ye geliyorum.
M I'ye da yoldaş.
Dalıyorum dalıyorum.
Arka... Ay ben böyle işin.
Sektirdi at. Rahatça at. M beş'e. Güzel nişan al.
Yaktım.
Ananı satayım, sektirdim. Mouse mouse mouse. Hayır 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 hayır.
Öldürdü beni.
Ölmedin.
Ben kaçıyorum. Araya gireceğim.
Sen kal, mouse'a arkan dönük ama.
Bu az daha gidiyorduk ha. Benim mühimmat dedim. Tamir de yok. yirmi beş saniye var ha mermi yükleme. <laughs>
Tamam. America. Hak yeah. <clears throat> I S Z'den sonra favori tankın ne diye sorsalar herhalde bunu derim ya. E beş.
Kapitalist tankı.
Ya bu Sovyetlerin ele geçirdiği bir E beş. Deme öyle. O kötü günleri geride bıraktı.
<laughs>
E, klan tankı ne yapacaksın?
E tutmadı. Oo. Ya bu işsiz şey neyse. Orada bekliyormuş lan.
<laughs> Ha dört bin beş var. Anasına neredeyse dört bin beş. Attı dört bin beş sektirdi ama ötekilerden yedik. Güzeldi ya. Bizim takım biraz şey, e, uyuşuk.
Güzeldi. Hmm.
Bayağı uyuşuk. Yani iki yüz yetmiş yedi uyuşuk. Hepsi dört bin beşin hayatta olduğundan böyle davranıyor. Bizim şey de uyuşuk. Hafif tank çok uyuşuk. Kep yapıyor hafif tank. Dur onu bir reportlayalım.
Tarla cini görmüş gibi.
Ee, sportmenlik dışı davranış ve eylemsiz bot kara listene ekle. <clears throat> Biraz I Q'muzu düşürelim de. T yüzle T yüzle.
<laughs>
Şu an aptal oldum anasını satayım.
Nasıl?
Aptala bağladım şu an. E, T yüzü izliyorum ya. Mal oldum anasını satayım. Hiçbir şey hatırlamıyorum şu an. Gerizekalı T yüz. Git başka maçta yap oğlum kıl, e, harekat görevini. Mal herif. Ne burada yapıyorsun?
Yendik.
Yendik yendik. Yüksek kalibre verdim.
Ne yapak? Devam.
Valla devam.
Son bir A S yedi yapak mı? Şansı.
Bakalım. Bir dakika.
Dur bakayım bir şey deneyeceğim. Söküp depoya gönder. Mükemmel yakıt.
<laughs>
Hadi bakalım.
Bak bak mükemmel yakıt koydu. Bak bak. İlla illa benle sidik yarıştıracak. İlla hani.
Yönergelere de ekstra turbo koydum. Motor gücü, yakıt filtresi.
Dur lan. Tamam. Öyle mi?
Sen niye dedin?
Dur dur. Ben, ben bin yedi yüz canı var mübarek. E dörtte öyle çok paçoz bir tank değil yani.
Ya Leo da attığını deliyor ya.
Hatta E dört oynayalım. Gösterelim. Bakalım. Zort diye ölüyormuşum şimdi.
Kim istiyor?
Yok yok ben şey yaptım. Demin E dört pasif oynuyordu ya. Hmm, test eden harita. Öyle değil böyle oynar ayağı. <laughs>
Direkt ağır hattına gitmiş.
Aynen.
Ben hazır kalıyorum. Orada hızlı yüklemem lazım.
Ben de acaba isabetlilik mi alsam yoksa cam puanı turbo mu alsam ya?
Gerek aynen ya, zaten ağır hattına takılacağız.
İsabetlilik alayım mı? E, isabetlilik aldım hadi bakayım.
Baş kumanda.
Baş <laughs> Baş komandır.
Yok. <laughs>
Ben şimdiden çevirdim tareti. Hiç acımam. Çünkü adam sağda görecek. Bir bakıyorsun devir geçiyormuş bunu.
Behçet. Behçet de isim var mı ya? Beh <laughs> Bizim Türklerde Kravan Behçet.
Be Behzat var. Behzat. <laughs> Behçet bilmiyorum var mı?
Ben attım kendimi.
Ben oraya gelemiyorum şu an.
Gelmen lazım.
Geleyim mi? Hadi geleyim.
Yoksa Kranwagen beni yer burada ya.
Üçte şeyler e, savaş kartlarından falan geliyor yoldaş. Enes sana gelsinler, tamam mı? Açman lazım o toplar. E yüz arkadan geliyor galiba. Dur bakayım.
E dörde sapladım. Sen orada dur ya, ben burayı yerim herhalde. Yiyemem de yani oyalarım. Ananı avradını yüklememiş.
Geliyor mu lan? Geliyor mu lan? Ananı satayım. Minotaur, Minotaur diyorum. Vickers.
Lan şu televizyon E dörde vurun biriniz. Allah aşkına. Oğlum mantı.
Attım Minotaur.
Mantikor delemiyorum ben ya.
Minotaur'u.
Hmm. Mantıyı işte.
Bir tık o burnunu kaldırarak oynasana orada. Oynayabiliyor musun?
Deliyormuşum ya. <laughs>
Kolaydan mı?
Hmm.
Ananı satayım. Benimki değmedi. Al işte dediğim gibi o kadar yok.
Çok canım. Allah Allah.
Şu anda savaş kartı yok yılbaşı dönemi olduğu için yoldaşım. Büyük ihtimal.
Yoldaş delecek yer. Allah'ım ya Rabbim.
Aa, yok yok. Ben seni engellemedim ha bu arada.
Yok yok. Mantıya sinir oldum ya. Tövbe.
I S yediye saplayacağım.
Ulan seni burada bekleyeceğim lan mantı.
Aynen sen ona bak. Ben de bakıyorum.
Abi delemiyorum ya. Geberdi.
<clears throat>
Polomdan tutturup tutturup burada.
Ben öne geçiyorum. Enes sen arkadan oyna.
Geç geç.
At da I S yedi. Ama sen çıkma, tamam mı? Lan içgüdü yokmuş lan tankta.
İkisi de atarsa
Suratından deldim altmış T P'yi. Tamam. V Z elli beş.
ben
Enes aynen e, V Z'ye bak. Ananı satayım. Tüh be.
dik- dikkat etmedim ben.
Hı hı. Yok ben de son anda fark ettim. Ananı avradını.
Beni mantikor mahvetti ya.
O kadar beklersen vurulursun Enes.
I S yedi ne geziyorsun zaten burada? Gidip sahayı yarsana.
Vizyonsuz I S yedi oyuncusu.
V Z elli beş vurdu değil mi sana?
Cigarası. Hmm.
Şerefsiz. Kara köpek al. Benim yoldaşımı vurursun ha. Gırtlağını sökerim lan.
Ya şuradaki gerizekalılar ona bakmıyor. Mallar.
Evet. Ananı satayım, F V yatıyordur burada.
Tek vurur mu sen o?
Delerse
Yersin. Sen kaç deliyorsun bu arada?
üç yüz yetmiş beş gold atıyor.
Aynı E üç. Ben de kasarım bu tankı ya.
E, aynı top, aynı top.
Aynı top değil mi? Sataret dönüyor.
Aynı top taret dönüyor. Bir tık yavaş yüklüyorsun. Bu da taret olduğu için. Öteki gövde ya.
He.
Gövde daha büyük, geniş, havalı, havadar falan filan ayağı. Yersen. Bu arada gold atmaya gerek yok artık. A P'ye geçerim bu atıştan sonra.
Vurmayın la altmışı.
<laughs>
Bak. Yolla şakasını ekmek de olmaz.
Yok, ben beş bin iki yüz vurdum.
Sen iyi vurdun ya. Ben bin dört yüz vurdum. O mantikor beni mahvetti orada ya.
Hı hı. Ben senin yanında şey yaptım, sürekli çıktım vurdum, yükledikçe vurdum. Bu tank E beşten kötü mü? bin yedi yüz elli sekti. <laughs> Yani soğurdu.
Yükleyemez herhalde o.
Yok yok. Ama yiyecekler. Ben de arkadaki ona bakayım dedim. Aa. Lan yamyamsınız lan. İki saattir neredesiniz? <laughs> Ananı satayım. Dur kupolamı koruyayım bari, namluyu kaldır.
Abi yedi yüz elli vuran toplar da ne patlıyor. Güm.
Yagero biraz daha tok mesela bundan. Savaş kartının tankası geldi.
Ne yapak?
Tankası geldi de. Oyunun sesi geç geldi lan resmen bana. beş bin dokuz yüz seksen beş hasar. Çok gold attım. Ağzına kadar gold attım. kırk sekiz bin. Normalde olsaymış altı bin kar kalıyormuş.
Ben bir altmış daha alayım ya. İçime adam akıllı oynayamadım.
Aynen. Al al. Ben de bir de E üç alayım.
Orada
<clears throat> Orada.
Pola gözüküyordu ya altmış T P.
Aynen. Ee,
O ikisi klandaydı zaten. V Z ile o, o takım ne? Mant.
hmm. Minotaur.
Hmm.
Bu ama harbi harbi son maç olsun ya. Kaç saattir son maç atacağız anasını satayım.
<laughs>
Şimdi bir de şey yoldaş, ben sana söyleyecektim, N T B B oradasın umarım. Ben yine de anlatayım. Ee, E beş çok güzel bir tank. E dört de güzel bir tank. Klasmanları farklı ama yani. Çok farklı değil ama. Ama farklı. E beş çok hareketli. Yerhamukallah. İyi yaşa.
Hmm.
Hayırlı yaşa. İmanlı öl.
Abi. Keşke bu altmış T P'nin küçücük kupolası olmasa. Kupolası <laughs> olsa.
Ee, daha ne istiyorsun?
Hiç delinmez. Ben Leopard açtım.
Ben de Leopard'a soktum. Bilmiyorum hangi Leopard. Senin Leopard'a mı soktum? Başkasının Leopard'ına mı soktum?
Bilmiyorum, üç yüz yetmiş sekiz Leopard hasar şey.
Ben burada şu an hasarı gördüğüm için gelmiyorum ağır hattına ama geleceğim. Yani baskılı oynama yoldaş.
T on bana. Ulan T on sana biliyorum şimdi bekle. Seni çöp tenekesi.
Ulan bu E üçte de sürekli gold atıp duruyoruz anasını satayım. Bunu da bir gün, yarın bir gün nerflemesinler ya. Ananı arıyorum.
Yak,
<laughs>
Yak Panzer'den bin elli sektirdim bu arada.
Yoldaş. Buraya gelseniz var ya ekmek çıkar.
Geliyorum. Ben iki atış yaptım da iki deliş geliyorum şimdi.
Mouse geliyor. Televizyon ne? Yakpanzer geliyor.
Şu tepelerde oynayanlara tilt olurum da ben.
Dur dur.
İmkanım varsa vuruyorum anasını satayım.
Behçet'e saplayacağım bir tane.
Yani öyle N T B B yoldaşım. N T B B, aa evet. Kara köpek sana. <clears throat> Vurdu sağdan. Çekil lan. Ay. Çekil, burada abin oynasın.
Vay be, tutmadı lan Behçet'e.
İşte bunda şöyle bir problemin oluyor. Demin iki saat açı ayarlayamadığım için atmadım. Normalde atsam yine deler de büyük ihtimal. Ya.
D Z T'nin yanından sekti.
Ananı satayım, yak panzer ne öyle? Yoldaş iyi tut ha.
Ben bura bakmıyorum. Tepeye yani, haberin olsun.
Yanına gitti mermi.
Yakpanzer sıktı mı?
Yak panzer demin sıktı da yüklemiş olabilir. Mouse ilerliyor da yak panzer.
Bunlar bana basarsa yayabilirler.
Ben el eritebildiğim kadar eritmeye çalışıyorum mouse'u. Eyvah ya da geliyor. Enes geri çekil. Ya orada kal, aynen çekilemezsin, doğru gördüm.
Çekilemem.
Bu patlıcanları
Yak, Yakpanzer'den sektirdim.
çok güzel.
F B tepeye çıkmış ya.
Adamın cesedi bile bize düşmanlık ediyor, görüyor musun? Tam benim arkamda oynuyor şerif. Ananı arıyorum. Ananı arıyorum. Enes ya, ah be gelebilsem.
Yoldaş yoldaş. <laughs>
Ah be gelebilsem anasını sat. Ah be gelebilsem oraya.
Yakpanzer'i yedim yedim. iki yüz on sekiz canı kaldı.
Helal eline sağlık. Adamın gövdeyi göremiyorum ki. O ne öyle?
<laughs> Bak Yakpanzer geliyor, mouse geliyor.
Oğlum onu boş ver, dört bin beş tepeme çıkmış la.
Ya bir kişi orada olsaydı bunlar basamazdı. Yerdik. Deli hasar olurdu orada da işte.
Anasını satayım.
Hayır. Al lan. T otuz sen vur. Al. Al. Bende de böyle bir şey vardır. Böyle yaparım. Neden T otuza kıçımı döndüm?
Irz düşmanı vurmasın diye.
Yani mouse on seviye. Ee, Yagero on seviye. Adam dokuz seviyeli on seviye maça düşmüş. O adam mutlu et abi. Domal adama sıkıntı. <laughs> Sıkıntı yok yani öyle.
<laughs> Doğal adam. Bak orada var ya yoldaş. Senin için demiyorum da bir tane takım arkadaşım gelseydi
Hı hı.
tepeye çıktılardı zaten.
İşte ben gel- gelsem güzel olacaktı da gelemedim.